Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine yepyeni bir Nulls Brawl Stars buldum. Laz Berat Ali Y B C. Yine üçü Nulls Brawl Stars oynuyor. İki arkadaşlar turnuvada. Arkadaşlar elimden geleni yapmaya çalışacağım. Üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız bu like atıp abone olun arkadaşlar. elli dokuz aboneyiz. altmış da yapın arkadaşlar. Hadi hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geçeceğiz ama öncelikle like atıp abone olmanız lazım. Evet arkadaşlar, bakın burada Laz Kopat'a girmiş arkadaşlar. Burada turnuvada kendilerini hile gö-, hileli Brawl Stars oynamamak için göstermek amaçlı şey yapmış arkadaşlar. Demeyin şaka falan, şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Laz Kopat'taydı ama şu an Laz'da. Şu an sıfır elması var, sıfır kupası var, sekiz biti var. Görüyorsunuz. Yine hepsi bir şekilde arkadaşlar. Batuhan Çelik de. Arkadaşlar görüyorsunuz, hemen diğer detaya geçelim. Arkadaşlar hemen diğer detaya geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Laz şu an Leon oynuyor. Yalnız Yıldız oynuyor. Yalnız Yıldız eskiden var mıydı bilmiyorum ama Nulls'ta var. Gördüğünüz gibi Leon sıfır kupada ne alaka arkadaşlar. Hemen geri geleceğim. Diğer detaya geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada Alaca diye bir, e, şey harita var. Robota en çok hasar veren. Bu haritada hiçbir şekilde oyunda yok. Nulls'ta var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu detaylar bu kadardı arkadaşlar. Bakalım başka detay var mı, hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, detaylar bu kadardı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, hileli turnuvada Nulls kullanıyorlar. Bu videoda yedi ay önce çekilmiş bir video. Yenilerini bulabilirsem arkadaşlar size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. elli dokuz abone altmış yapar mısınız arkadaşlar? Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.